Evet, artık sayılar azalıyor. Bugün de bu haftaya da tatlı başlayalım dedik. Geçen hafta hepimize üzen olaylar oldu. Belki Akın bize veda etti ama ondan daha çok üzüldüğümüz olay tabii ki Beyza kardeşimizin çok talihsiz, belki de MasterChef'in en ciddi yaralanmasını geçirmesi oldu. Beyza hala doktorların tavsiyesiyle müşahede altında. Doktorlar ve ailesi beraber Beyza'nın, tabii ki Beyza da hepsi beraber Beyza'nın MasterChef'te devam edip edemeyeceğine bu hafta içinde karar verecekler. Biz de tabii ki önce doktorlarımıza, sonra da Beyza'nın ve Beyza'nın ailesinin kararına saygı duyuyoruz. Umarız her şeyin öncesi sağlık. Umarız Beyzacığımız bir an önce sağlığına kavuşur. Gerisi çok da önemli değil.
Değil.
O yüzden dediğimiz gibi şimdilik Beyza bizlerle olmayacak. Sizleri gelişmelerden tabii ki gün be gün haberdar edeceğiz.
Evet, tekrar geçmiş olsun diyoruz.
Beyza için güzel moral bir alkış yapalım.
Evet Nigar, seninle başlayalım.
Evet şefim.
Senin için hafta sonu çok zor geçti.
Buyurun.
Akın'la son ikiye kaldın.
Evet şefim.
Neler söyleyeceksin?
Ya şefim işte hamuru hızlı soğutucuya attım. Çok hızlı şekilde soğuyunca sonrasını toparlayamadım çünkü çözülmedi. O baktım süre çok daralıyor. İkinci hamuru yaptım. İkinci hamuru da soğutmadan yumurtasını mecburen hızlı kırmak zorundaydım yetişsin diye. Tabii ki hamurum da pişmedi. Üstü şişmiş gibi göründü ama çıktıktan sonra indi. Bu da tabii beni geriletti ister istemez. Hani bildiğim bir alanda yanlış hatalar yaparak ikiye kaldım. Tabii ki arkadaşım daha büyük bir hata yaptığı için ben bu hafta burada kaldım. Ama tabii ki çok ikiye kalmak çok zormuş. Hep ilk de çıktığım için hiç bunu yaşamamıştım. Gerçekten büyük bir sıkıntı yani ikiye kalmak. İnsanlar huzursuz olacak kadar var yani.
Akın için neler söyleyeceksin?
Vallahi üzüldüm şefim ya. Akın burada aslında bir renkti bizim için. Komikti, espriliydi, söyledikleriyle doğaldı aslında. Doğal davrandığı için çok sevdiğimiz bir arkadaşımızdı. Üzüldüm tabii ki yani çünkü her söylediğine, her yaptığına gülüyorduk. Bizi eğlendiriyordu burada. Yine komik arkadaşlarımızdan birisini daha kaybettik.
Bu sefer sen korktun ama değil mi Nigar?
Bu sefer korktum şefim. Çünkü gerçekten yani ben Akın'ı arkayı hiç görmediğim için bilmiyorum tabii.
Bu sefer korktum.
Arkadaşları görünce zaten bitirmişlerdi. Ve ben kesin dedim ya olmadı yani gidiyorum dedim yani.
İşin garibi 2 hafta üst üste en iyi tabağı yapıp diğer 3 tabak başarısızken bu sefer 2 tabak başarılı, 2 tabak başarısızdı.
Evet. Evet.
2 başarısız tabak arasından en az başarılıyı seçmek durumunda kaldık.
Evet.
Şanslısın. İnsan hayatına böyle şanslar her zaman gelmiyor. Bence bugünden sonra bunun farkında olarak mücadeleni vermen gerekir.
Farkına vardım şefim. <laughs> Sağ olun.
Hadi bakalım.
Evet şef.
Semih de sen en yakındın galiba Akın'a.
Ben yakındım ya.
Yakındınız.
Akın'ı ben gerçekten çok severdim.
Hem bölge olarak hem komşu il, değil mi?
Evet. Evet şef.
Bir de çok iyi rakiplerdi birbirlerine.
Evet.
Ben <laughs>
Biri kaptanlık aldı Adana'yla, diğeri ikinci oldu.
çiğ köfte.
Sonra çiğ köftede Semih birinci oldu,
Köftede.
Şeyi bekliyorduk şef, tantuniyi bekliyorduk.
Akın ikinci oldu.
Dün de hatta dün yani eleme olmadan önce muhabbeti yapıldı.
Evet.
Şimdi Adana'dan Mersin'e yerleşti ama bir usta, tantunici, yani o ustalığı da yapmış. Ben onunla uğraşıyordum. Bak öyle olmaz ben Mersinliyim diye. Kendisi gerçekten sevdiğim bir arkadaşımdı. Bizi kebaba doyuran adam yani bu hayatımda beni her hafta sonu biz kebap yaptık haftalarca. Bütün arkadaşlarım da şahit. Yol...
Efsane döner taktı burada gerçekten.
Şefim söylenecek hiç söz yok, gerçekten ustalıkla yapıyor onu. Ama konuşmuştuk, çıkar çıkmaz olur da elenir ya da elenmez. Bir kebap fikri var, kebap döner.
Çok da doğru yapar.
Galiba direkt ona başlayacağını bahsetmişti bizlere. Umarım yolu bahtı açık olur. Kendisini biz seviyoruz. İnşallah hep birlikte açılışına da gitmek nasip olur diyorum. Yolu bahtı açık olsun tekrardan.
İnşallah. İnşallah.
Zaten bu konuyla tam geçen günü bir tane daha Adana yarışmacımız, bizim çok sevdiğimiz Ali Can var.
Evet.
Beşiktaş'ta yeni kebabı restoran açıldı. Ben orada yapımcıları birlikte ve ekiple birlikte ziyaret ettim. Efsanevi bir yerde. Yani butik bir yerde ama Adana kebap açık ara söyleyebiliyorum yani şu anda kadar İstanbul'dan yiyebileceği bence en lezzetli
Bravo.
Helal olsun.
Adana kebap. Dükkan bu kadar minnoş ki gerçekten tam böyle bir oturmak istiyorum şey diyor yani. Ben bunu oturayım yani.
Harika.
İnanılmaz bir şey. Adana'nın evi yöresel bir mekan yaptı.
Bravo.
Aa, çok güzel.
Küçücük bütün detayları vesaire mutlaka herkese ziyaret etsin. En çok lezzetli, en çok güzel. Tam Beşiktaş Evlendirme Dairesi çok yakın. Yani böyle bir Ihlamur Parkı Beşiktaş'a giden yol üstünde yani.
Aa, çok güzel.
Çok güzel yani, çok güzel. Ali Can'a ve bütün ekibe buradan başarılar diliyoruz. Bravo.
Biz de zaten dönercisini de ziyaret ettik. Siz açılışına gittiniz. Ben daha sonra Japonlarımı götürdüm. Alican'ın da kebapçısına da ben çok seviyorum zaten kebap. Mutlaka ziyaret edeceğiz. Bir başka ziyaret edemediğimiz yarışmacı da, benim de edemediğim de Ayaz oldu. Mehmet Şef sağ olsun Ankara'daki ikinci şubesinin açılışına gitmişti. Ben de Ankara'daydım geçen hafta sonu. Ama Ayaz orada değildi. Niye Ayaz yoksun burada dedim. Tam fırçalayacağım böyle tatlı sert. <laughs> Dedi ki abi çünkü size yemek hazırlıyorum. Bizim ekibe, bütün ekibe kanat hazırlıyormuş burada ertesi gün için. Onun çalışması için demiş.
Güzeldi.
O zaman dedim helal olsun, işine devam et.
Evet, evet.
Ayaz da bize dün gerçekten harika bir kanat ziyafeti çek.
Efsane.
Dediğiniz kadar var. Gerçekten benim Türkiye'de yediğim en başarılı kanatlar arasında.
Bir o kemik hikaye var.
Evet, tek kemikte olması.
Yarı tek kemik olması, pişirmesini, sunum, ekmek arası.
Ya lokum gibi gidiyor. Ben yemeyecektim, tokum dedim.
Tabii ki de ekmek arası sunumu efsane zaten. Bütün yarışmacılarımız, ekip, herkes için yaptı.
Ya şöyle, biz bir de şöyle bir şey oluyor.
Teşekkür ederiz yani.
Yani siz kendi yarışmacılarınızı övüyorsunuz falan. Biz kendi yarışmacılarımızı tabii ki överiz. Ama şöyle bir şey var.
Doğruyu överiz biz ya.
Gerçekten Yani bu işte Alican'ın döneri, bu kanat falan bunlar gerçekten üst seviye ürünler.
Başka yerlerde.
Ben yani dürüst olarak da söylüyorum yani şu andaki Ayaz'daki Türkiye'de en güzel kanat yani açık ara yani bence onu hiçbir çekinmiyorum söyleme yani.
Acı sos da çok güzel. Ben acı sos seviyorum.
Evde söylüyorum, biz evde söylüyorum. Vallahi benim oğlum bayılıyor yani. <laughs> Şimdi yalan olmasa yani gerçekten öyle der yani.
Ya bir de çıtır çıtır gidiyor ya.
Tabii ki de, tabii ki de yani bize Ayaz'la bir alkış yapalım o da ve ekibe başarılar diliyoruz.
Evet, daha programa başlamadan karnımız acıktı.
Evet, tekrar acıttık yani.
<laughs> Yemek, baklava yedik, gene yemek konuşuyoruz. Tipik biz. Eda, senin geçen haftan iyi geçti.
Şefim. Geçmedi. Bana kalırsa geçmedi.
Neden?
Yani 3'te 1 yaptım zaten şefim. Bir de yani evet yani Semih'in şanssızlığını aslında ben gitmedim potaya da öyle düşünüyorum.
Ha, 3'te 1, doğru. Evet.
Beni o pirzola biraz yaktı 70 dakikalık.
<laughs>
Yani iyi değilim zaten pazarlamalarda, onu da anladık oradayken.
Kurtardı seni o kuzu pirzola.
Ama ucundan öyle bir dönme olayı oldu. İnşallah bu hafta daha güzel geçer benim için.
Aslında çok güzel. Bu arada yani çok güzel bir ürün aldı ya ama yanındakiler belki biraz eksiktir yani.
Şefim evet tabii ki de yani aldığım ürünlerde yani yapabileceğin en iyisini yapıyorsun ama onların daha iyi ürünleri olduğu için dakikası.
Yetti şükür. Yeni bir haftaya da yeni bir enerjiyle konsantre ettik çünkü birkaç hafta biraz düşüşü var yani.
Çok şükür. <laughs> Evet öyle düşünüyorum. Evet şefim düşüş var. İstemiyorum öyle bir düşüşte.
Özellikle Nevzat gittikten sonra çok düştü yani.
Zaten mutluyum, pozitifim. Toparlayacağım şefim.
Eda yine de ilk üçtesin tüm tabaklarda. En başarılı üçüncü yarışmacısı.
Şefim siz söylemeyin bence istatistik <laughs> söylemiyorsunuz.
Bir puan. Ha?
<laughs> Ben çünkü siz söyledikçe dua ediyorum yani.
Niye söylemesin?
Keşke söylemesem mi?
Neden? Neden?
Çünkü şefim böyle bir öyle olunca herhalde düşüyorum ya genelde.
Ben uğursuz muyum kız?
Şefim galiba özür dilerim. <laughs>